Abla, ablacığım kaç? Kaç ablacığım?
Sen
Siz ne diyorsunuz hanımefendi ya?
Keseceğim, korkmuyor ya. Ölmekten korkmuyorum ben. Ben her gün ölüyorum. Ben her gün ölüyorum.
Abla.
Ben istersen önce sana sonra kendime Önce sana sonra kendime dayayım.
Abla ne oldu?
Gel. Yoksa satıyor mu? Satıyor mu? Satıyor mu? Satıyor herhalde, satıyor.
Ne oldu be? Kim ne diyor sana?
Satıyor, satıyor.
Kim ne diyor?
Kesmiyor.
Kim ne diyor?
Satıyor herhalde. Yoruldum artık evladım. Yoruldum. Ah, hastaneye dediler bugün yatacak. Orada burada yatıyoruz. El alemin evlerindeyiz. Çoluk çocuk perişan. O başka evde. Yeter. Ya alamıyorsunuz mu bu adamı, yatırın. He? Ekrem dün dedi yatıracağız dedi. Müdüre söyledi. Bugünden ötürü yatacaktı. Yatırmıyorsunuz. Ben daha kaç gün kaçayım korkuyla. Benim resmimi mi asacak? Ben mi öldüreyim? Ben ölürsem onlar öldürürüm.
Anacığım sen
Hepiniz biliyorsunuz. Ben akşama kadar
Kemal müdürü arayayım.
Daha akşam
Gazetelere de konuşacağım. Kendime de gerekirse ben alıştım kesilmeye zaten.
Yeter. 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 Çare istiyor. Çare istiyor. Çare bıktım. Karakola gitmekten bıktım. Emniyete gitmekten bıktım. Bıktım artık. Çare arayın.
Emniyet müdürü gelecek buraya, belediye başkanı gelecek. Yoksa ben de kendimi keseceğim.
Yorulduk artık. Kadın başımıza yorulduk.
Bak bizim sorumlumuz devlet olacak yenge. Bak biz öldük mü sorumlusu devlet olacak. Başka hiçbir şey yok.
Yorulduk artık, biliyorsunuz hepiniz. Bir senedir aboneyim. Karakola abone oldum. Bir senedir paramı istedim ya. Paramı istedim. Ekmek mi istedim. Kapınıza geldim, iş mi istedim.
İlla kendimizi mi keselim? İlla kan kaldırmak olsun bizim de ölen kadınlar gibi. Ben 6 senedir şiddet görüyorum madde bağımlısı bir adamdan. Alt tarafı bir hastanede yatak istedik. Devlet yataklar dolu diyor. Bir yatak vermiyor kardeşim.
Hiçbir şey istemiyorum. Bir tek yatak. Bir yatak. Oğlum
Ben yemek ekmek istemiyorum, para istemiyorum. Ben hastanede bir tane yatak istedim ya. Bu devlet
Samet meşhur oldu. Samet 7/24 oradayım. 7/24 karakoldayım. Savcı ya akıl sağlığı yok oğlumun. Oğlum hastanede yatacak. Hapishanede değil. Hapishaneye de
Ablacığım bu böyle olmaz ama.
Hayır gelmeyin bana bak, ben kendimi keserim abi.
Tamam konuşuyoruz
Şey değil.
Oğlum bir dakika.
Hayır hayır.
Biliyorsunuz. Yaşadıklarımı anlatmama gerek var mı?
Anlatmama gerek var mı? Buraya kadar çıkarttılar beni. Bak ben bugün emniyet müdürüne gittim. Toplantıdamış. Dur oğlum.
Çünkü savcılıkta daha önce şey yaptılarsa aldılar.
Vallahi başka türlü de olmuyor abi.
Bak her gün ölüyor. Bak kimse gelmedi. Ben çocuğumu her seferinde bizi böyle yapıyor. Gittik. Gittik. Benim çocuğumu götürecekler. Bana söylemeyecek.
Tamam
Sakin ol, sakin ol. Hep beraber gidelim, hep beraber. İn aşağı.
Yeter.
Hep beraber gidelim.
Evlat. Bir sene.
Abi götüreceğim. Benim eşimi alıp götüreceğim abi. Götürmüyorsunuz.
Hayır götürülmüyor. Götürülmüyor.
Yasin müdüre gidiyor.
Hayır.
Tamam biz de çok iyi ama benim elimde yapacak bir şey yok diyor Yasin.
Gitmiyor. Hayır hayır hayır.
Bana bir hafta diyorlar. Ben istiyorum bugün al.
Abla. Canına et, canına. Nasıl devlet? Para istemiyorum. Çocuğumu hastaneye yatır. Çocuğumu hastaneye yatır. İstemiyorum. Ya kendi imkanlarımla götürüyorum. Kendi paramla götürüyorum. Yardım edin diyorum ya.
Gel. Gel. Gel.
Evlat sen beni zaten götürdün. Hepiniz götürdünüz. Hepiniz biliyorsunuz. Benim buraya geleceğimi
Bak bana. Bana bak. Bana bak. Kimi bekliyorsun? Sen onu getirelim. Beraber gel gidelim diyor.
Sen
Alalım çocuğu. Vallahi.
Yesinler.
Ablam benim. Abla bak. Sakin. Sen ne istiyorsun?
Yeter, bir senedir çabaladığımı biliyorsun. Bir sene. Ne dedim geçen kış? Çıkacağım buraya dedim, çıkarmadın. Bir sene geçti. Bir sene.
Açın şurayı çağırın. Açın.
Yeter. Ne istiyorsun? Benim oğlum ben doktor hastaneye gidiyorum. Ben onu başka bir şey söylemiyorum.
Abi alacağınız var. Sözünü tutmazsa gelin bir daha çıkın.
Evet, söz verin diyor bak, söz verin diyor.
Bak sözünü tutmazsa bir daha çıkın.
Söz veriyor yok be ya.
Bak bana.
Ben buradayım sen.
Bir dakika abi.
Ben buradayım.
Ramazan kurtuldu Yasin
Abi tamam. Bana sözünü tutmadığı zaman ben üstüme yazacağım. Benim ölümümden Ramazan müdür sorumludur diyeceğim. Bu kabul ediyor mu abi?
Çıkacağız şimdi.
Bizi Yasir biliyor zaten.
Hadi gel.
Yasir müdüre gittim toplantıda. Aramadı beni, aramadı. Aramadı. Getir ben konuşurum Yasir müdürle. Ben de eylem yapıyorum diyor. Ben de var numarası. Ben arıyorum onu. Yasir müdürü ben arıyorum.
Kaç oradan çocuk.
Ben ona gittim.
Kaç abim sen. Kaç. Kaç oğlum.
Çocuklarınız zehir içiyor. Sesinizi duyurun. Bu memlekette genç kalmadı. Hepsi zehir içiyor, madde içiyor. Anneler sesini duyuramıyor. Ben duyuruyorum.
Benim oğlum içmiyor ama kafa gitti. Kafa gitti içmekten. Şimdi içse ne olur, içmese ne olur.
Tamam kızım hayat.
Benim oğlum bitti.
Arasınlar gelsinler ya.
Şimdi benim oğluma deli diyorlar.
Vallahi bak keseceğim kendime.
Deli diyorlar oğluma, deli.
Keseceğim, sorumlusu da devlet diyeceğim. Ben artık devlete şikayet edeceğim.
Bugün benim oğlum deli, yarın sizin kızınız oğlunuz deli.
Adamlar da devlet de kafayı yedi.
Anladınız mı? Sizin kızlarınız oğlanlarınız deli olacak. İçmekten çok ucuz satılıyor. Her köşe başında satılıyor. Gençleri bir kere alıştırıyorlar, bir daha kurtulamıyor gençler. Bunlara çözüm arayın.
Kurban olayım, almıyorlar. Kurbanın olayım.
Hayır hayır.
Nereye gidiyor?
Ha, yok oğlum. Bak evlat. Müdürün sesi geçmiyor bak. Sen dinle, ben çok oldum. Çok uyudum evlat.
Bana bak şey aldı, ben çıkartayım elimde karar.
Oğlumu keseceğim, çok uğraştım. Çok uğraştım.
Bak çantamda karar abi gitmiyor.
Yok yok artık.
Atiye abla bak hepimiz buradayız ama.
Bana buraya gelecekler.
Söz veriyoruz bak hep beraber
Bana buraya gelecek ki Samet şimdi evinden alınıyor hastaneye.
söz veriyoruz bak Atiye abla.
Ben ondan sonra gidiyorum.
Gerekirse kolunu kıracağız onun ve bak biz de hepimiz bak hepimiz buradayız Atiye abla.
Keser. Benim oğlum kırılmaz. Kurbanlık koyun gibi gidiyorlar.
Bak gerekeni yapacağız Atiye abla. Devlet yapmazsa biz yapacağız. Kolunu Atiye abla.
Evdeymiş şimdi ya, kesmiş kendini.
Atiye abla.
Bak söylüyorum. Biz bugün geldik. Yarın başka anneler gelecek. Örnek anneyiz. Çünkü sizlerin de çocukları buraya dikilecek.
Bana Samet'i şimdi yarım saate alıp götürüyorsa bile ben diyeceğim Murat abi.
Anneler çocuklarınıza sahip olun.
Sen biliyorsun ben nereye
Atiye abla.
Kızlarınıza sahip olun. Çocuklarınıza sahip sahip.
Bak benim çocuğum orada bak. Nerede benim çocuğum?
Partiler dediler, çıktık.
Yaşamaya.
Derdimizi anlattık.
Bu adam keserken kimse
Bugün gidiyor, yarın gidiyor. Ölen 2 ay oldu, 2 ay.
Valim. Valim bizim kimse sesimizi duymuyor valim bak. Ben şu an meydandayım. Bak burada ölen kadınların pankartları var. Benim çocuğum karşıda beni izliyor. Bak bunu yaparken. Ben burada çoluk çocuğum 3 tane öksüz kalsın istemiyorum. Ben sizden para pul istemedim. Allah için bir tane Manisa'da biz yatak istedik ya. Benim eşimi hastaneye yatırsınlar. Akşam kendini kesti. Beni 2 aydır çoluk çocuk 3 çocukla eve kilitledi. Kimse giremiyor. Polis geliyor. Polisin elinde.
Ne yapıyor? Kaç!
Kemal.
Kaç! Kaç yeter!
Kemal.
Yeter!
Abi deli oldu. Sigaralı telefonu ver.
Efendim? Ne oldu? Ne?
Tamam abi, tamam valim, ben burada haber bekliyorum.
Evet.
Sizden şimdi sana 3 hafta demeden ben buradan inmeyeceğim, ben kendimi keseceğim valim.
Ses geldi.
Ben burada sizden haber bekliyorum.
Ekrem mi? Ekrem'e de söyledim.
Ekrem'le konuş, Ekrem'le.
Alo.
Tamam valim, ben sizden haber bekliyorum.
Abla. Abla.
Ekrem. Hayal konuş. Ekrem'miş arayan, konuş. Yeter artık, ben konuşmaktan yoruldum. Ben artık tükendim.
Biraz
Ha? Yeter. En sonunda bizi buraya çıkar.
Abla,
Alo.
Ekrem abi benim kader.
Telefon beni konuş. Aşağıya in.
Benim oğlumu alacağız.
Vali şimdi
Almayacaksanız keseceğim kendimi. Keseceğim. Almayacaksanız keseceğim.
Abla aradık gel.
Ben zaten bir senedir ölüyorum. Ben bir senedir ölüyorum.
Bir dakika var. Kaymakamla bir şey konuştu.
Abi
Tamam abla. Abla hadi abla bak.
Hayır. Abi tamam yabancınız yok kız kardeşim bir şey.
Bak dinlemez o. Ben alacağım onu. Ben alacağım onu.
Abi.
Gidecekler yine dayak yiyecekler. Abla.
En azından oğlum katil olmasın. Benim oğlum katil olmasın. Ben oğlumu katil etmiyorum.
Anne bir dakika abi bir dinlesene.
Evet.
Abla. Abla. Abla dinle. Abla dinle abla.
Sakın gelme. Abla. Vallahi bir anlık bakarsın şah damarımı keserim. Bak gel kafaya koydum yok. Koydum kafama. Ben bir senedir buradayım. Komutan sizin hepinizi tanıyorum bak. Herkesi tanıyorum, hepinizi tanıyorum. Kovumu da tanıyorum, hakimini de savcısını da. Hepinizi tanıyorum. Ölmedim ben öldüm ben.
Sözünü ben şimdi o zaman
Bak herkes duysun. Bak herkes duysun. Benim oğlumu bugün almadıkları zaman Şahin ben buraya geliyorum.
Bana söyle sana.
Her şey bunlardan hepsinden şikayetçiyim.
Bana güven. Ver bana ver. Ver bana. Ver bana. Ver. Bana ver.
Söz verdik.
Bana ver.
Söz verdik. Gelmezsen ben sabah
Tamam hadi yürü. Hadi yürü.
Yolu açın.
Gel abla. Emine komiserim.
Yapma dedim, yapma dedim. Yapacağım.
Nerede?
Soyadını söyle.
Adım Bahar Kurtluvar. Yeğenim benim Samet Serim. Ablamdır, gelinidir. Met içiyor, uyuşturucu bağımlısı oldu. Benim yeğenim çok efendiydi. Kimseyi kırmazdı, üzmezdi. 3 tane çocuğu var, genç bir kızı var. Çok mücadele edildi. Çocuk kafayı yedi. Met içmiyor fakat kafayı yedi. Şizofren oldu. 3 aydır işkence var. Sabaha kadar karısını dövüyor, annesini dövüyor, beni dövdü. Dayısını dövdü. Öbür dayısını dövdü, teyzesini dövdü. Alayımızı dövüyor. Şikayet ediyoruz. Sabahsı çocuğu salıp biz korkuyla yaşıyoruz ya.
Şimdi bu ablalar niye çıktı buraya? Ne istiyorlar?
Benim ablamın istediği tek şey çocuğunu yatırsınlar, tedavi görsün. Ablamın gitmediği hiçbir yer kalmadı. Devlet destek vermiyor. Kaymakama gitti. Şeylere kadar, valilere kadar gitti ablam. Bugün geliyoruz, gelen giden yok. Yarın geliyoruz, gelen giden yok. Günlerdir bekliyoruz, günler. İlle bu kadınlar ikisinden biri ölünce mi gelince? İlle ölünce mi? Eğer benim yeğenim annesini karısını öldürürse polisler gelecek alacak o zaman.
Paralan da yaptırdı de.
He? İlla ki ölüm olunca mı? Buraya astılar. Ölen kadınları astılar. Neden astılar? Hepsi boş boş boşu boşuna öldü herkes. Benim ablam mücadele etti. Çok mücadele etti.
Tamam yeter.
Anlattın derdini doğru.
Abla, ablaların isimleri soy isimleri neydi?
Bakın.
Geliniyle.
Atiye Serim, Hayat Serim.
Tamam, geçmiş olsun.
Hadi hemen yayınlayın, dünya görsün bunu.
Televizyona verin.